Oo. Burada ne güzel bir köpek varmış ya. Emre'ye gösteririz. <laughs> Hem kedi hem de köpek. Kedi de oradaymış. Kedi de onu izliyor he. Bu yavrudur diyor. Bana bir zararı olmaz diyor. Cins mi ne bu köpek? Suratı ve değişik mi? Valla cinsmiş ha. <laughs> İşini bitirdi. Evet. Adı mı var bunun? Tarçın mı adı? Kedi de izliyor diyor. Ne oluyor burada?
Hadi gel gidelim.
<laughs>